Masum insanların ölümünü seyrettiniz.
Bağırarak haklı olamazsınız. Çok çirkin.
Gürsel Bey,
O insanların bedelini
Bakın
Nagehan Hanım.
kim ödeyecek?
çok çirkin. Çok çirkin, ucuz popülizm.
O insanların bedelini kim ödeyecek verin?
Kim ödeyecek? on yedi yirmi beş Aralık'tan sonra Zaman Gazetesi'nin kapısına nöbet tutanlar ödeyecek.
on yedi yirmi beş Aralık değil. O gün yalakalık yapanlar, o gün kalemini kiralayanlar,
Bakın ben üçüncü
Tamam.
o gün o savcıları methedenler ödeyecek.
sınıf ucuz popülizm.
İşte bedel ödenecekse bugün
Meseleyi ki Gürsel Bey,
Bedel ödeyecek olan
ödenecek.
Nagehan Hanım.
on.
Siz Sayın Ali Babacan'ın bir öz eleştiri yaptığını düşünüyor musunuz?
Yani şimdi tabii şimdi Ali Babacan siyasi parti kurarken kendine göre yeni bir ilkeler oluşturmuş. Hı hı. Yani bu ilkeler doğrultusunda kendine göre yeni söylemler var. Ben demin söylediğim her siyasetçinin düşünme tarzı, siyaset yapma dili farklı.
Ha, tekrar söz aldığını, almak istediğiniz için soruyorum ben de.
Ama bana göre Ali Babacan'ın söylemleri Türkiye'nin ihtiyaçlarına yönelik e, gerçekleri yansıtıyor.
Evet.
Bir de şunu da unutmayalım.
Ha bu, bu AK Parti hükümetleri görevinde görev almış diye, yani ne diyeyim, yani AK Parti hükümetlerinde sen bakanlık yaptın diye dışlanmış olması onun düşüncelerinin yanlış olması demek değil.
Yapılan araştırmalar.
E, Sayın Recep Tayyip Erdoğan işte İstanbul Belediye Başkanı'ydı. Abdullah Gül daha önce de Refah Partisi'nin bakanıydı.
Ben sizin sözlerinizden Millet İttifakı'nın genişleyeceğini anlıyorum.
Olabilir ya, olabilir. M H P'yle de ittifak kurabiliriz. Bak ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu parlamentoda bize en yakın parti M H P.
Öyle mi?
Evet. Çünkü geçmişte birlikteliğimiz var. Biz iki bin on yılında referandumda birlikte hareket etmedik mi M H P ile? H D P he, işte, ve şunu da söyleyeyim, pardon.
Ben bir, bir tamamlayabilir miyim? Siz araya girdiniz Gürsel Bey.
Ekmeleddin İhsanoğlu Cumhurbaşkanı adayımız değil miydi? Sonra M H P'nin milletvekili oldu.
E doğru bir karar mıydı o?
Yani şu parlamento... O zaman...
Neyse ayrı bir tartışma açmayalım da.
Hayır, parlamentoda bize en yakın parti M H P aslında.
Bakın ben şunu ben şunu söyle.
Yarın ne olacağı meçhuldür.
Bir müsaade eder misiniz?
Belki bir araya geliriz.
Siz araya girdiniz.
Bu da enteresan.
Ben daha sözümü
Ya M H P
Özür dilerim.
tamamlamamıştım.
ile C H P bir araya gelir mi bilemedim
Bir dakika
Ta, tam
de ben.
ben bir müsaade, pardon ben bir sözümü bitirebilir miyim?
tersi, en yakın parti H D P'dir onlara.
Tamam.
E, buyur.
Ben daha
H D P başlığına geçmeden.
En yakın parti kim biliyor musun size? Bak A K P.
ee, Gürsel Bey müsaade ederseniz ben
iki bin on, ama
Nagehan Hanım bir,
sözümü bitirmek istiyorum.
Osman Resul Bey müdahale etti.
bir tartış bir dakika.
Bak şunu söyleyeyim. Şimdi en yakın parti A K P'ye H D P.
Ay söyleyin ama bu nezaket sınırları dışında.
Niye biliyor musun? iki bin on referandum sonuçları Doğu Güneydoğu'daki bütün illerde Tunceli hariç yüzde doksan üstünde evet oyu var. Buyur açıkla.
Neden? Açıklayayım.
Açıkla.
Açıklayayım.
Pardon ben bir şey söylüyordum.
Tamam.
Yani iki erkek her zamanki,
Affedersin Nagehan Hanım bir cümleyle.
Tamam Nagehan Hanım bir konuşsun.
Nagehan Hanım bir cümleyle.
Bir dakika. Resul Bey.
Bakınız o iki bin on o yıllara kadar P K K maalesef şehirlere hakimdi ve Kürt seçmen onların korkusundan başka oy veremiyordu.
Tamam.
Terörle yapılan mücadelede P K K terör tehdidi kalktığı için vatandaşlar referandumda da Cumhurbaşkanlığı seçiminde de özgür oy kullanarak, evet.
Öyle mi? Yani şu anda P K K mı hakim Diyarbakır'ı yine H D P aldı? Bu nasıl bir mantık? Şu anda Diyarbakır'ı kim aldı? O zaman şu anda P K K mı hakim Diyarbakır'da?
Ya o da başka bir
Gürsel Bey siz o, bir
Yani sizin
tartışma.
dakika Resul Bey, Resul Bey,
mantığınıza göre o.
O da başka bir
Gürsel Bey.
Hala P K K bölgede hakim o zaman.
tartışma.
Beyler bir, bir dakika Resul Bey bir dakika.
O da başka bir tartışma.
Siz o eleştirileri biraz Nagehan Hanım'a yaptınız galiba. Demin o şeyleri.
yani ben herhangi bir tartışma şeyi göremiyorum burada.
Buyurun.
Araya kamikaze gibi girilip <laughs> benim hakkım gasp edilerek başka bir yere tartışma giderse ben unuttum bile ne diyeceğimi.
Nagehan Hanım buradayım, sözü size verdim. Buyurun.
Ben zaten Gürsel Bey'e söylüyorum laflarımı.
Biliyorum, farkındayım da. <laughs> Buyurun
Ben de
Ya
konuşun.
Didem Hanım'ı dinliyorum.
şunu söylemek istiyorum. Bakın her olay kendi içinde değerlendirilmeli.
Reklama gireceğim de buyurun, zamanı iyi değerlendirin.
Yani sürekli laf atmaya çalışıyor Gürsel Bey. Şimdi o dönem Ergenekon balyoz dediniz. iki bin sekiz yılında da Tayyip Erdoğan ben Ergenekon'un avukatıyım demişti.
Yani o dönem için o çok doğruydu. Bakın
Ama kumpas dedi daha sonra AK Parti.
O savcısıyım dedi işte o.
Ya
O savcısıydı.
AK Parti kumpas dedi ama.
avukatım demedi,
evet bakın her şeyin
Siz kumpas değil mi
savcısıyım dedi.
C H P
diyorsunuz?
her şeyin
avukatıydı.
Nagehan Hanım savcısıyım dedi,
C
Res- Resul Bey bir dakika.
avukatım demedi.
savcısıyım dedi. Ha.
Evet, savcıya da makam arabasını verdi.
Tamam yani savcısıyım dedi. Yani Ergenekon davalarının en büyük destekçisiyim anlamında ve o dönem için o doğruydu.
Ama Tayyip Bey sonra da kumpas dedi ama biliyorsunuz.
Bakın ben de onu anlatmaya çalışıyorum. Her olay kendi döneminde değerlendirilmelidir. Biraz önce Şenol Hanım'ın hatırlattığı Bank Asya açılışında da Sayın Meral Akşener vardı.
Yani yirmi yedi bin dokuz yüz
Müsaade edin.
Gürsel Bey.
altmıştan C H P'yi
Fethullah Gülen, müsaade edin.
Ay hayır canım.
yargılayacaksınız.
Önce bir asgari
bin dokuz
Hayır.
nezaketi öğrenin.
ama ama şimdi bak
Yalan.
Bakın rahmetli
burada burada taraflı konuşuyorsunuz. Böyle bir dil
Çiller var, çiller.
rahmetli Alparslan Türkeş de Fethullah
olmaz.
Kuruluşunda Tansu Hanım var.
Gülen'e övgüyle, Fethullah
Kuruluşunda Tansu Çiller
Yani e,
Gülen'den övgüyle bahsetmişti.
yok mu?
nasıl bu kadar rahat konuşabiliyorsunuz
Onu söylüyorum.
Dün dündür, bugün bugün.
Nagehan Hanım?
Bakın
Nagehan Hanım
Bir dakika.
önemli olan,
vallahi
Bir saniye, bir dakika. Nagehan Hanım'la ilgili eleştiri de ben de Tansu Çiller diye biliyorum. Bank Asya'yı Tansu Çiller beraber kurmadılar mı?
Ya tas <laughs> yani ne kadar rahat böyle insan, o
ama Meral Hanım da açılışında vardı. doksan altı yılında.
O resmi hatırlamıyorum.
da vardı. Benim söylediklerim belli.
Hı. Ya bir mahsur yok ki.
Bakın önemli olan olayları kendi içinde değerlendirmektir.
Hayır, bulunmasın da.
e altmış
Ben Gürsel Bey'e yönelik söyledim ama biraz önce sizin söylediğiniz turdakiler de yani bakın.
Nagehan Hanım.
Na, Gürsel Bey bir dakika dinleyin Nagehan Hanım'ı. Bir saniye, tamam buyurun.
Evet yani böyle bu mantıktan gidecek olursak e, o zaman yani Bülent Ecevit'i de suçlamanız gerekir mesela FETÖ bahsinde.
Peki. Tamam. Tamam. Peki. Peki.
Önemli olan olayları ne zaman, neden e, meydana gelmiş ve sebepleri nelerdir?
O zaman siz, ben şunu merak ediyorum. Siz Ergenekon kumpasın,
Gerçek yüzü ortaya çıkınca.
Bakın buralardan yeni bir tartışma açmak istemiyorum.
Ergenekon balyozun, hayır hayır, hayır ben sor ama
Öne kriminalize
Açalım açalım.
kumpas olmadığını mı düşünüyorsunuz?
etmek, bakın şu, ben şunu söylemek istiyorum.
Ya hep aynı.
on yedi yirmi beş Aralık iki bin on üç on yedi yirmi beş Aralık darbe girişiminden bu bir önemli bir mihenk taşıdır.
Ne diyorsunuz?
Ondan sonra eğer pozisyon alınmadıysa, ha ondan sonra öncesinde bir ilişki yok, ondan sonrasında siyasi e, saikle hareket etmek de siyasi olarak eleştirilmelidir. Bir yargı konusu asla yapılmamalıdır. Benim her zaman söylediğim şu, başından itibaren bununla birlikte hareket edip on yedi yirmi beş Aralık'a rağmen bağını koparmayıp aynı noktada durmak soru işareti oluşturur ve muhakkak bununla ilgili bir e, pozisyon almamız gerekir.
Tamam.
Önemli olan
Buyurun Gürsel Bey.
Evet.
sürekliliktir.
Tamam.
Şimdi demin e, Pınar Eczacıbaşı'ydı değil mi?
Geliyorum Sayın Sunat, buyurun. Evet.
Bağladan.
Pınar Hanım, evet.
Pınar Hanım'ın söylemlerine göre siz dediniz ki işte o dönemlerin muhasebesi ve bedeli ödetilmeli, yapılmalı değil mi? Yani orada bir can kaybı var, bir hayat kaybı var. Yani bin dokuz yüz altmış yılını doğru söylüyorsunuz. Yani bedel ödetilmeli. Peki yani bundan yetmiş yıl önce yaşanan bir olayla ilgili bir bedel ödetilmesini istiyorsak, Ergenekon balyoz sürecinde hayatını kaybeden Ali Tatar gibi insanların bedelini kim ödeyecek? Değil mi? Daha yeni. O çok çok geçmiş bir tarih de değil. O dönemi hatırlayalım. Türk Silahlı Kuvvetleri çökertildi. O zaman FETÖ'yü methedenler, metiye yazanlar bu kadar basit mi ya?
Ama tuhaf olan da şu, bakın birçok kişi de bugün
Dün böyle söyle, bugün böyle söyle. Bu nasıl iş?
Böyle bir şey olamaz.
Birçok kişi bedel ödüyor.
Böyle bir şey olamaz.
Ama bakın çok daha sağlıklı bir hesaplaşma için on yedi yirmi beş Aralık'tan sonra, ama muhalefet neden on yedi yirmi beş Aralık'tan sonra aynı noktada durmadı?
Devlette bak, devlet yönetimde bak. Bak şimdi siz bana müdahale ediyorsunuz. Bak şimdi siz bana müdahale ediyorsunuz. O gün Zekeriya Öz'ün, o gün Zekeriya Öz'ün heykeli dikilmeli diyenler bugün bunları konuşamaz.
Neden pozisyon almadı? Çok çirkin bunlar. Ha, bakın Gürsel, hayır efendim.
O gün onu söyleyenler bugün konuşamaz. Bu, bu ülkede insanlar bedel ödediler.
Bakın on yedi yirmi beş Aralık, on yedi yirmi beş
O
Gerçek yüzü
Aralık'lar.
FETÖ'cüler
Peki o bedel
ortaya çıkınca
iki yüzün üstünde insanımızı öldürdü.
ödedikten sonra o zaman neden o darbecilerle işbirliği yaptınız?
Kim yaptı söyler misin?
Neden o savcıları her yerde kahraman gibi gittiniz?
O darbecileri, o darbecileri yazılarında metheden, o darbecileri televizyonlarda metheden C H P'li milletvekilleri miydi?
Neden Zaman Gazetesi'nin önünde nöbetler tuttunuz? Çok çirkin. Kesinlikle bu. Bakın ben bu kav tam bu kavgalar on yedi yirmi beş Aralık darbesinden sonra hayır, kesinlikle kabul etmiyorum.
Bana bir söyleyin bakayım. Bankalarından kredi alan C H P'li milletvekilleri miydi? Söyleyin bakayım.
Çok çirkin. Bunu reddediyorum.
Dün dündür, bugün bugün. Böyle bir
Hayır.
Gürsel Bey,
şey olamaz.
Böyle bir şey olamaz.
Nagehan Hanım.
Böyle bir şey olamaz Nagehan Hanım.
İşte tam da bahsettiğim budur.
Sakin, sakin.
on yedi
C H P.
Bir dakika, bir dakika, bir
yirmi beş Aralık darbe sürecinden
Bu
dakika, bir dakika.
sonra C H P'dir.
ülkeyi bu hale getirdiniz. Yarın da başka şeyler konuşacaksınız.
Hayır, siz bu, bakın işte Türkiye'yi kutuplaştıran bu mantıktır.
Bu ülkeyi bu hale getirdiniz.
Lütfen bir sakin olur musunuz?
Günün
Kesinlikle
Bir sakin,
konjonktörüne göre, günün
reddediyorum.
sakin.
O zaman C H P nere, C H P nereye girecek?
konjonktörüne göre kalemlerinizi kullandınız. Masum insanların ölümünü seyrettiniz.
Bağırarak haklı olamazsınız. Çok çirkin.
Gürsel Bey,
O insanların bedelini
Bakın
Nagehan Hanım.
kim ödeyecek?
çok çirkin. Çok çirkin, ucuz popülizm.
O insanların bedelini kim ödeyecek?
Kim ödeyecek? on yedi yirmi beş Aralık'tan sonra Zaman Gazetesi'nin kapısına nöbet tutanlar ödeyecek.
Verin. on yedi yirmi beş Aralık değil. O gün yalakalık yapanlar, o gün kalemini kiralayanlar,
Bakın ben üçüncü
Tamam.
o gün o savcıları methedenler ödeyecek.
sınıf ucuz popülizm.
İşte bedel ödenecekse bugün
Meseleyi ki Gürsel Bey,
Bedel ödeyecek olan on
ödenecek.
Nagehan Hanım,
yedi yirmi beş
Onlar ödeyecek.
meseleyi kişiselleştirmeyin.
Aralık'tan sonra kimin ne olduğunu öğrendikten sonra onları övmeye devam
Böyle bir mantık var mı? O
Meseleyi
edenlerdir.
aşağılık FETÖ terör örgütü bu insanların, bu ülkenin
Ya ben öyle bir
O, o da ödesin.
Gürsel Bey,
genç beyinlerini zehirledi.
çirkinlikle muhatap olamam.
Gürsel Bey,
Yani
İnsanlarını öldürdü.
Nagehan Hanım bir dakika.
altmış, altmış
Gürsel Bey,
Bunları konuşacağız.
darbesini mi temizlemeye
ben şunu
Dün
çalışıyorsun?
rica edebilir miyim sizden?
öyle, bugün böyle, zeytinyağı gibi suyun
Ha, deminki yalanların
Ha.
üstüne çık.
üstünü örtmeye çalışıyor.
Böyle bir mantık olur mu ya?
Bir şey rica, Gürsel Bey şunu rica edebilir miyim?
Hayır, altmış darbesini mi aklamaya
Resul Bey bir
Ha, deminki
çalışıyorsun?
dakika.
O da,
Ve hiçbir şey darbe.
yalanlarının ve
o da
Bütün darbelere karşıyız.
cehaletin üstünü örtmeye çalışıyor.
Bütün darbeler
Aa.
bağırma, bağırma ya.
insanlık suçudur. Bütün darbeleri yapanlar en şiddetli şekilde cezalandırılmalıdır.
Yavaş, yavaş. Yavaş.
Hesap sorulmalıdır.
Şimdi yandaki arkadaş susarsa ben sadece iki cümle söyleyeceğim.
Onların yandaşlığını yapan, onların kalemderliğini yapan, onları o gün metheden, o gün
Ben bu iğrenç ses,
Bir dakika
onların
ben bu çirkin
Gürsel Bey,
çatısının altına sığınanlar da hesap
ses susarsa,
Gürsel Bey, Gürsel Bey,
ödemelidir.
Terör örgütü
Gürsel Bey.
Bu kadar basit.
olduktan sonra
susar, susar mısınız?
Resul Bey beni dinler misiniz? Bir dakika, herkes beni dinleyecek. Bir dakika lütfen. Bir saniye, bir sakin olun.
Ya ne
Her...
Yazdıkları, geçin bunları ya.
konuşuyorum, herkes her şeyi biliyor.
Meseleyi kişiselleştirmeyelim.
Geçin bunları. Geçin bunları. Bakın ben sadece şunu söylemek istiyorum.
Kişiselleştirmeyelim. Tamam söyle.
Ben uzun zamandır Türkiye'nin içinde debelendiği bu aşırı kutuplaşma ortamına karşı mümkün olduğu kadar sakin kalarak hem bir şeyler yazmaya hem mümkün olduğunca bir şeyler söylemeye çalışıyorum. En son ne zaman sesimi yükselttiğimi de hatırlamıyorum. Ve hakikaten bu ortamda böyle çirkin bir karalamaya ve tam da kutuplaşmanın göbeğine düşmüş olmaktan esef duyuyorum. Kesinlikle reddediyorum. Türkiye'yi mahveden maalesef siyasetin geldiği bu noktadır. Bunu her taraf için söylüyorum.